Merhabalar. Ee, Bugün bir gezegenin, bir yıldızın yüzey sıcaklığını nasıl hesaplıyorlar? Buna bakacağız. Ee, mesela Güneş'in yüzey sıcaklığı yaklaşık beş bin beş yüz Kelvin. Bunu Güneş'e gitmeden nasıl bilebiliyorlar? Nasıl hesaplıyorlar? Veya yeni bir yıldız keşfediyorlar. Yıldız üç bin ışık yılı uzakta bize ama direkt yüzey sıcaklığını tahmin edebiliyorlar. Şu olabilir diyorlar, şu değer olabilir diyorlar. Bu yıldıza gitmeden bunu nasıl hesaplıyorlar? Buna bakacağız. İlk önce bunu bilmek için dalgaları bilmek lazım. Dalgalar ses dalgaları, su dalgaları, elektromanyetik dalgalar gibi dalga çeşitleri var. Elektromanyetik dalgalar boşlukta yayılırken ses dalgaları, su dalgaları yayılmak için bir ortama ihtiyaç duyar. Mesela ses dalgası yayılmak için havaya veya katı bir ortama ya da su gibi bir ortama ihtiyaç duyar. Veya su dalgaları yayılması için suya ihtiyaç duyar. Ama elektromanyetik dalgalar herhangi bir ortama ihtiyaç duymadan yayılabiliyor. Ee, mesela biz e, uzayda, uzay boşluk ama güneş ışınları uzaydan geliyor dünyaya. Yani ışık da bir elektromanyetik dalga. Uzay boşluk olduğu için güneş ışınları yayılabiliyor uzayda. Elektromanyetik dalga olduğu için. Mesela güneş ışınları bir ses dalgası olsaydı yayınla, yayılamayacaktı boşlukta. Ee, peki elektromanyetik dalga nasıl oluyor? Ee, elektromanyetik dalga elektronların, yani artı veya eksi yükü, yani mesela bu proton olsun veya elektron olsun fark etmez. Proton veya bu proton veya elektronun ivmeli hareket etmesi sonucu oluşur. Elektromanyetik dalga ivmeli hareket etmesi sonucu oluşur. Ee, yani nasıl oluşuyor? Aslında kısacası bu buraya doğru ivmeli olarak hızlanıp bu şu noktaya gidip durup geri olduğu noktaya geri dönerse bu ivmeli bir hareket yapmış oluyor. Bu hareket sonucu elektromanyetik dalga oluyor. Peki nasıl oluşuyor? Bu buraya doğru gidip geldiği zaman e, bu yüklü bir parçacık olduğu için bir elektrik alan oluşacak. Bunun şu an etrafında yüklü bir parçacık olduğu için elektrik alan var. Mesela proton olsun.
Bunun etrafında bir elektrik alan var. Bu elektrik alan bu hareket ettikçe değişecek. Elektrik alan değişimi de manyetik alan değişimi oluşturacak. Ee, eğer elektrik konusunda biraz bili, e, biraz biliyorsanız akım geçen bir telin etrafında manyetik alan oluşturur. Akım nedir? Zaten e, elektronların hareketidir. Sonuçta ivmeli hareket ederek bir e, bu elektron bir ivmeyle hareket ediyorsa elektrik alanı değişecektir etrafındaki. Yani şu noktadaki elektrik alanı, şu noktada oluşturduğu elektrik alan büyüklüğü bu böyle giderken hızlanarak gidiyorsa uzaklık artacağı için elektrik alan azalacaktır. Tekrar böyle gelirken elektrik alan artacaktır bu noktada. Elektrik alan değişimi de burada bir manyetik alan değişimi oluşturur. Manyetik alan değişimi de elektrik alan değişimi oluşturur. Yani manyetik alan değişiyorsa elektrik alan değişir. Elektrik alan değişimi de bir manyetik alan değişimi oluşturur. Bu sayede de elektromanyetik dalgalar oluşuyor. Ee, elektromanyetik dalgalar bu kadar. Onun dışında elektromanyetik dalgaların özelliğine geldiğimizde çevremizdeki birçok şeyde elektromanyetik dalgaları kullanıyoruz aslında. Radyo dalgaları bir elektromanyetik dalgadır. Mikrodalga elektromanyetik dalgadır. Ee, kızılötesi, görünür ışık, ultraviyole, X-ray, gamma ışınları bunlar bir elektromanyetik dalgadır. Peki bunlar arasındaki fark ne? Fark aslında dalga boyu ve dalga boyuyla da biz e, frekansın ters orantılı olduğunu biliyoruz. Şuraya baktığımızda e, dalga boyu aslında iki tepe arasındaki mesafedir. Şu iki tepe arasındaki mesafe dalga boyunu verir bize. Baktığınız zaman radyo dalgasından mikrodalgaya, kızılötesine, görünür ışığa geçtiğimiz zaman bu iki mesafe azalıyor. E, radyo dalgalarında bu dalga boyu on üzeri üç metre yaklaşık bir değer bunlar. Yani on üzeri üç metre çok büyük bir değer, bir kilometre. Mikrodalgadayken on üzeri eksi iki, kızılötesi on üzeri eksi beş artık iğne ucu kadar ve X ışınında atom kadar. Bir atomun boyutu kadar bu dalga boyu. Yani çok çok küçük oluyor. Ee, şimdi dalga boyuyla frekansın ters orantılı olduğunu biliyoruz. Şimdi bu elektromanyetik dalgalarında bir enerjisi var. Bu elektromanyetik dalgaların enerjisi Bu H Planck sabiti, bir sabit bir sayı çarpı frekans. Frekansla direkt enerji doğru orantılı. Yani frekans arttıkça enerji artıyor. Radyo dalgalarının frekansı on üzeri dört hertz. Bu küçük bir değer. O yüzden enerjisi çok fazla değil radyo dalgalarının. Bu yüzden radyo dalgaları da bir radyasyon var aslında ama bizi etkilemiyor. Yani güneşten gelen e, görünür ışık, güneşten gelen ışığın radyasyonu daha fazla radyo dalgalarına göre. Mikrodalga, bunda da bir e, frekansı on üzeri dokuz civarı. Bunun da bir enerjisi var. Ama küçük bir enerji. Ama geldiğimiz zaman X ışınına, gama ışınına baktığımız zaman enerjisi gama ışının on üzeri yirmi. Bu çok büyük bir değer. Buraya on üzeri yirmi koyduğunuz zaman çok büyük bir enerji çıkıyor. Ee, bu enerji de radyasyona bağlı olarak bizi çok fazla etkiliyor. Yani enerji dediğimiz şey aslında radyasyon, bizim radyasyon dediğimiz şey aslında enerji. O yüzden diyorlar X ışınlarına ya da mesela güneşin bazı ışınları, güneş bazı yerlerde ultraviyole ışın yayılıyor. Bu da e, enerjisi büyük olduğu için radyasyon olarak vücudumuza zarar veriyor. Bu yüzden güneşte çok fazla kalmayın vesaire diyorlar. E, bunun dışında dalgalarla ilgili söylemek istediğim, mesela şunu söyleyebiliriz. Einstein'ın meşhur denklemi var. E eşittir M kütle çarpı ışık hızının karesi. Şimdi e, ışık yani foton bir kütlesi yok. Fotonun bir kütlesi yok. Işığın bir kütlesi yok. Ama e, şöyle bir şey var. Bir elektronla bir elektronla bunun antiparçacığı olan pozitronu birleştiriyorlar ve ortaya gamma ışının çıktığı görülüyor. Elektronun bir kütlesi var. Bunun antiparçacığı olan pozitronun da bir kütlesi var. Ama ortaya bir gamma ışını çıkıyor. Işının bir kütlesi yok. Gördüğünüz gibi Peki biz bunu, bu ışının enerjisini nasıl hesaplayabiliyoruz? E eşittir mc kare. Buradaki kütleler ışık hızıyla çarpılırsa bu gama ışınının enerjisi bulunuyor. Bu da çok büyük bir enerjiye denk geliyor. Çünkü ışık hızı çok büyük bir sayı. Ee, bu sayının karesini alıp çarptığınız zaman çok büyük bir sayıya denk geliyor. Atom bombalarının prensibi de buradan geliyor. Bu çıkan enerji atom bombasının nükleer enerjiye eşit oluyor. Ee, şimdi konumuza gelirsek, konumuz Wien yer değiştirme yasasıyla e, bizden uzaktaki yıldızların yüzey sıcaklığını hesaplayabiliyoruz biz. Bu hesap için bir formül var, onu yazacağım. Şöyle dalga boyu maksimum ışıma şiddetinde maksimum olduğu değer çarpı sıcaklık Kelvin cinsinden eşittir sıfır nokta iki yüz seksen dokuz çarpı on üzeri eksi iki metre Kelvin. Gördüğünüz gibi dalga boyunun e, buradaki maksimum ifadesi e, e, dalga boyunun maksimum olduğu yeri işaret etmiyor aslında. Maksimum ışıma şiddetinin hangi dalga boyunda olduğunu ifade ediyor. Yani en çok ışıma hangi dalga boyunda oluyor? Şimdi bunu şöyle anlatabiliriz. En çok ışıma hangi dalga boyunda oluyor? Ee, bir demir parçacığı olsun. Bu bir demir olsun.
Bunun sıcaklığı yirmi beş santigrat derece olsun. Biz bu demiri ısıttığımızda bunun sıcaklığı da artacak. Sıcaklığı arttıkça ee, sıcaklık demek bir maddenin içindeki e, taneciklerin ortalama kinetik enerjisidir. Bir maddenin içindeki taneciklerin ortalama kinetik enerjisi bize sıcaklığı verir. Yani bu demirin içinde demir tanecikleri var. Demir atomları var. Bunların ortalama kinetik enerjisi, bunlar hareket ediyorlar. Bunların ortalama kinetik enerjisi bize sıcaklığını verir bu maddenin. Biz bunu ısıttığımızda bu demir atomları daha da hızlı hareket eder. Yani bunlar hızlanır. Ee, ilk anlattığımda elektromanyetik dalgalar nasıl oluşuyor dediğimde bunlar bir hareketi vardı. İvmeli hareket ediyorlar şu an. Ama ısıttığımızda daha da hızlı hareket edecekler. Yani daha hızlı ivmeli hareket edecekler. Yani elektrik alan daha hızlı değişecek. Daha çok değişecek. Elektrik alan ne kadar hızlı, ne kadar çok değişirse manyetik alan da o kadar hızlı, o kadar çok değişecek. Bu da e, daha yüksek enerjili, daha yüksek enerji seviyelerinde de ışıma yapacağı anlamına gelir. Şimdi bu yirmi beş, yirmi beş santigrat derecede demir atomu kızılötesinde ışıma yapıyor. Yani biz buna bir termal kamerayla baktığımız zaman bunun kızılötesinde ışıma yaptığını görüyoruz. Ama görünür bölgede bir ışıma yok. Biz e, bir odada dışarıdan herhangi bir ışık kaynağından, odanın içinde herhangi bir ışık kaynağı olmadığı zaman biz bu demir atomunu yirmi beş santigrat derecedeyken göremeyiz. Çünkü bu bir bizim görebileceğimiz türde bir ışıma yapmıyor. Sadece kızılötesi ışıma yapıyor. Karanlık odada biz bunu termal kamerayla görebiliriz kızılötesi ışıma yaptığı için. Ama biz bunu ısıttıkça, sıcaklığı yükseldikçe bu atomlar daha fazla hareket edeceği için bu e, elektromanyetik dalgayı yayıyor. E, elektromanyetik e, yaydığı elektromanyetik dalga spektrumu daha geniş olacak. Yani ne demek istiyorum? E, şimdi yukarıdaki resime bir daha geleyim. Şurada gördüğünüz gibi bu bir şuradakini yayıyor. Kızılötesi yayıyor. Biz buna ısı verdikçe Demir ısı verince demiri eritme işlemi başlıyor. Yani demiri nasıl eritiyorlar? Isı veriyorlar, ısı veriyorlar, ısı veriyorlar. Sonra o demirin sarı renge döndüğünü görüyoruz. Aslında o hala kızılötesi yayıyor. Yani biz onu mesela erimeye yaklaşmış bir demiri düşünün. Böyle rengi sarıdır. O hala bir ışık yayıyor. Kızılötesi bir dalga yayıyor. Ama biz onu sarı görüyoruz. Onun ee, biraz önce yazdığım dalga boyu maksimum değeri aslında dalga boyu maksimum değil. O sarı görüyoruz ya biz onu. Yani sarı bölgede mesela beş yüz elli nanometre sarının beş yüz elli nanometre dalga boyu sarı ışığın. Onun dalga boyu artık e, beş yüz elli nanometre. Yani hala kızılötesi yayıyor ama yoğunluklu olarak yoğun e, yoğunluklu olarak sarı yayıyor. Biz onu sarı görüyoruz. Yani hala devam ediyor kızılötesi yaymaya. Ama en çok neyi yayıyor? En çok görünür bölgedeki sarı ışığı yaydığı için biz onu sarı görüyoruz. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Ee, buradaki dalga boyu maksimum değeri bunu anlama denk geliyor. Şimdi buradan gezegenlere nasıl geleceğiz? Şöyle ki Güneş bir yıldız. Güneşin bir sarı göründüğünü biliyoruz. Ee, Güneşten bize gelen elektromanyetik dalgalar var. Bu dalgaları maksimum dalga boyunu ölçtüğümüzde yani e, e, maksimum dalga boyunu ölçtüğümüzde yani şöyle bunu Türkçe olarak ışımanın maksimum olduğu yerdeki dalga boyu diyebiliriz. Yani ışımanın maksimum olduğu yerdeki dalga boyu. Yani ışıma nerede mesela güneşte? Güneşi biz ışımayı nasıl görüyoruz? Görünür bölgede. Görünür bölgede hangi ışıma? Genelde sarı renk. Işımanın maksimum olduğu yerdeki dalga boyu. Yani genelde biz sarı gördüğümüz için sarının dalga boyunu alıyoruz. Maksimum orada çünkü. Bu yüzden.
Işımanın maksimum olduğu yerdeki dalga boyu çarpı yüzey sıcaklığı sabit bir sayıyı veriyor bize. Şimdi güneş için hesaplayalım mesela. Evet, hesapladığımızda iki nokta dokuz çarpı on üzeri eksi üç, buranın yaklaşık olarak yazdım. Şu değeri yaklaşık olarak yazdım. Bölü beş yüz elli nanometre. Biz güneşin, yani sarı ışığın dalga boyunun beş yüz elli nanometre olduğunu söylemiştik. T eşittir sabit sayı bölü maksimum dalga boyu beş yüz elli nanometre çarpı on üzeri eksi dokuz. Bu da gördüğünüz gibi beş bin iki yüz yetmiş beş bin iki yüz yetmiş beş bin iki yüz yetmiş iki Kelvin yapıyor. Güneşin de yüzey sıcaklığı beş bin yedi yüz elli, beş bin beş yüz, beş bin yedi yüz elli Kelvin diyorlar. Ee, bunun için mesela şu grafikte buradaki grafiğe baktığımız zaman e, bunu bir demir gibi düşünebilirsiniz. Mesela demire üç yüz Kelvin vermişiz. Böyle bir şurada mesela dalga boyu maksimum bu kadar yapmış. O demir yine bir ışıma, bizim görebileceğimiz görünür bölgede bir ışıma yapmamış. Genelde yine kızıl bölgesi, kızıl ötesinde kalmış. Demire dört bin Kelvin vermişiz. Tabii bu demir değil ama yani bir madde düşünün, demir gibi. dört bin Kelvin vermişiz. Ee, e, ışımanın maksimum olduğu yerdeki dalga boyu kırmızıya denk gelmiş. beş bin Kelvin vermişiz. Işımanın maksimum olduğu yerdeki dalga boyu sarı bölgeye denk gelmiş. altı bin Kelvin vermişiz. Maksimum olduğu yerdeki dalga boyu maviye denk gelmiş. Mesela yedi bin Kelvin vermişiz. Ultraviyoleye yaklaşmış. Yani enerji enerjiye denk gelince de bu grafiklerin mesela altı bin Kelvin verdiğimizde şu alan, grafiğin altında kalan alan bize enerjiyi verir. Yani şurada daha iyi anlayabilirsiniz.
Burada e, mesela Güneş beş bin sekiz yüz Kelvin yaptığı e, ışımanın maksimum olduğu yerdeki dalga boyu gördüğünüz gibi buraya denk geliyor. Dalga boyu yaklaşık olarak şurası. Bu güneş e, mesela şu bölge, bu bölgede bir ışıma yapıyor. Yani kızılötesinde bir ışıma yapıyor. Gördüğünüz gibi ultraviyole, bu zara güneşin zararlı olduğu yerde burada da bir ışıma yapıyor. Ama genel olarak kızılötesinde de ışıma yapıyor. Mesela buradaki ışıma ısı olarak geliyor bize. Isı enerjisi olarak. Şimdi mesela lambaya bakalım. Evimizdeki lambalar. Yakınlaştıralım. Evimizdeki lambalara baktığımız zaman evimizdeki lambanın e, genelde kızıl ötesinde olduğunu görüyoruz. Işımanın maksimum olduğu yerdeki dalga boyu kızıl ötesinde. Bu yüzden evdeki lambalara verimsiz diyorlar. Yani aslında lambalar şu enerji, şu grafiğin şu tarafının altına kalan enerji ısı olarak gidiyor. Biz sadece şuradaki ne alıp ışık olarak kullanıyoruz. Şuradaki enerjiyi alıp ışık olarak kullanıyoruz. Ama şurası ısı olarak kayboluyor. Bu yüzden lambalara ee, verimsiz diyorlar. Evet. Hepinize teşekkür ederim. Kolay gelsin.